Bugün selam. Ee, şu an Nulls Brawl'da sizin adınıza göre kutu açıyorum. Omega değil bu arada, Omega kutu. Bu çıktı. Bunu direkt atlayalım. O neydi ya, ben görmedim. Aa, Jesse'nin şey değil mi o? Sakız. Omega'dan benim adıma. Evet, on bir. Yavaşlatılmış haline kalır. Bu şimdi rastgele birisinin adını seçeceğim. Melisa, Omega, Pro, Baba Piro, Yusuf gibi adlar seçeceğim. Hadi. Omega. Aa, Omega. Omega kutu falan da diyebilirim bu arada. O, o, Süper Sans. Uuu, Süper Sans. Kral çıktı. Oo, Süper Sans kral çıktı biraz. Ama benim adım daha çok iyi çıktı. Brock. on bir.
Hadi git yat, erken kalkacak.
Kral, kral oldu, kral oldu. Ha, nerede misin? Ben saat dokuzda gideceğim.
Hayır.
sekiz.
Sekiz buçukta.
Aa. Tüm savaşçılar için güç puanı adına. Arkadaşlar bunu biraz baklı. Son sürüm zaten. Erken benim. Abi. İki dakika durdum. Şimdi geri geldim de. Şimdi bu arada burada özel rozet var. Burada başka bir şey yok. Efsane kostüm alacağım. Aralarından ne seçeyim? Ee, Mavi Kral Frank'i seçiyorum. Alıyorum.
Her şeyini aldık. Neyse. Bu nasıl efsane kostüm lan? Ee bu ne? Çocuğu genci bu. Büyük kostümleri bölmesinde neresi var lan? He doğru. İki dakika durdu yanlışlıkla. on bir. Tamam. Zaten öyle olduğu için mutlu olmamıza da gerek yok. Hiç mutlu değilim şu an. Gerçek bir Brawl Stars'ta çıksa mutlu olurum. Ama bu hileli versiyon ama. Yani mutlu <laughs> olmuyorum. Gece bu arada. İyi akşamlar da herkese. Ne çıkacağı da belli zaten. Ben biliyorum artık. <sighs> Neyse Brock'a verelim tekrardan. Omega. Omega. Allahu Ekber. Oğlum hiçbir şey de gelmiyor ya. Bu ne? Neyse. Ay nasıl bunu açtım. Brock'a çıksın bari ya. Oğlum senin burada ne işin var? Sarıcı. Yarın tören bittikten sonra bu arada şey yapacağız. Video atacağım. Düzenli olarak video atmayı planlıyorum.
I am the drama.
Mister Bat wants to play.
Umut değiliz. Siz bunu biliyor muydunuz bu arada? Bilmeyenler için göstereyim. Kızgın ya, arkaya gelince mutlu oluyor bu. İstiyorsanız gerçek Brawl Stars'ı deneyin bakın. Telefon kırık ya biraz. Siz birisi görü- görüyorsunuz her şeyi ama ben görmüyorum çünkü benim bozuk pikselim var.
You got pwned by a pirate.
Ben Daryl'ı çok seviyorum arkadaşlar. Ama Daryl'da kasamıyorum çok.
Ahoy, mateys!
Çok kasman gerekiyor yani.
Shiver me limber timbers!
Omega var mı? Omega var mıdır? Omega vardır. Evet var.
one hundred percent certified pirate.
Bunu açtıktan sonra bu arada bu bunu açtıktan sonra geliyor. Aa, açtım. O emoji şimdi gelebilir bu arada. Ya da şimdi Mega'ya geçelim. Mega'dan ben Daryl'ı çok seviyorum. Daryl'ın tüm kostümlerini açacağım ya. Şaka şaka açmayacağım. Az doldurdum bu arada. Telif. Şarkı yok iyi ki de. Herkes şöyle yapıyor. Ben bunu aldım. Ne oluyor oğlum? Bağlantı kesildi olmuyor. Ben bir şey oldu sandım. Korktum. İki tane şeyden aldım bu arada bunu.
Ho and a bottle of barnacles.
Bım.
Oğlum niye bu kadar çöküyor lan bu oyun?
Bım. Bım.
Yo ho ho!
Oyun daha sonra fark ettiyiz. Fark ettiyseniz. Bu arada düzenli olarak da Roblox almayı planlıyorum. Merak etmeyin yani. Hiç mutlu değilim şu an hileli olduğu için. Mutlu değilim bak. Hileli oğlum hile.
Hilelerden de bir bok çıkmıyor. Ananı çık. Pardon, pardon. Oğlum bir anda gizemli oldu ama yani. Bir anda şaşırdım. Mutlu değilim. Mutlu değil. Ya bak hileli yani. Ben gerçek orada, orada çıksa şaşırırım. Büyük kutu açtım yanlışlıkla. Allah belanı versin. Amına. Bu videoda küfür ememeye de çalışıyorum zaten. Bak mutlu değilim yani. Efsane çıksa bile mutlu değil. Kratos Premler çıksın var ya, bu, tel bu telefonu kıracağım. Deyince hemen öyle yaptı. <laughs> Destanı gönderdi korkudan. Oğlum bak hileli mutlu değilim. Bak normalde çıksa harbi şey yaparım ya. Tamam. Neyse.
Great. Time for more humiliation.
Diyor. Oğlum efsane çıksa bile mutlu olmuyorum lan. Siz adınızı söyleyin, ben size istek atıyorum normalde. Sakarayı bu arada. Adım V H yazamıyorum zaten. Oh. Ya niye şaşırdım ben? Hadi bu bunda onlar gelsin. Söz veriyorum normal Brawl Stars'ta adınızı söylediğiniz istek atacağım. kaç dakika oldu? on dakika olmuş. Birazdan kapatacağım ya. Hatta şimdi kapatacağım. Şu kutular bitsin. Ondan sonra da son kez omega atacağım.
Hatta bir kere de Omega açayım. Belki karakter çıksın ya. Ben bari videonun sonunda bir karakter çıksın. Son kez beş tane de Omega açıyorum hadi. Aa, on bir yazdı. Piper. Bak niye Piper koyuyorsun? Ben öyle düşündüm. Tıklayamıyorum. Ha. Ne oluyor oğlum? Ben kaydı kapatabilirsem kapatacağım. Oğlum kaydı kapatamıyorum. İki dakika telefonumu kapağı yaptım. Çünkü video bir anda bozuldu. Bu da son mega. Oy omega. Evet, bir şey de çıkmadı. Herkese iyi akşamlar. Gece çalışanlara da kolay gelsin. Hepinize bay bay. Bay bay.